Benim Evim devam ediyor sevgili izleyiciler. Programımızın ikinci döneminde Torkam İnşaat İcra Kurulu Başkanı Mahmut Dereli'yi ağırlıyoruz. Hoş geldiniz Sayın Dereli yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, ilk bölümde de biraz özetlemiştik sektör için. Şu an gayet olumlu gelişmeler yaşanıyor özellikle banka faizleri noktasında.
Evet.
%2 ila 3 arasında bir indirime daha gidildi. Tabii kampanyalar devam ediyor. Bunlar yansır mı? Ne kadar olumlu yansır sektöre önümüzdeki dönemde ve ne kadar devam eder? Sizin de görüşlerinizi almak isterim.
Tabii ki inşaat sektörü dediğimiz zaman bunun ağırlığını biliyorsunuz konut sektörü oluşturuyor. Konut sektörü de lokomotif sektör. Yani inşaatın içerisinde hem konutun ayrı bir önemi var. Diğer bölümünü altyapı yatırımları vesaire diğer yatırımlar oluşturuyor. Ancak konut sektörü Türk ekonomisinde lokomotif sektör özelliğini taşıyor. Şöyle ki baktığımız zaman toplam banka kredileri içerisinde kullanılan konut kredileri 3'te 1'e tekabül ediyor. Yani 2016 senesinde bugüne kadar toplam 1.61 milyar kredi kullanılmış. Bunların 403 milyarı tüketici kredisi, 154 milyarı da konut kredisi. Demek ki konut sektörünün önemi bakımından bunu bir tarafa koymamız lazım. Bir diğer konu da yine inşaat sektörü, lokomotif sektör olması sebebiyle Türkiye'nin 27 çeyrektir biliyorsunuz Türkiye büyüyor ve Avrupa'da birinci sırada.
Evet.
Son çeyrekte büyüme 3.7 olmasına rağmen inşaat sektörünün büyümesi 12.2 olarak gerçekleşti. Bundan dolayı ben şu anda konut faizlerinin, konut kredi faizlerinin düşmüş olmasını ciddi bir fırsat olarak görüyorum. Çünkü inşaat maliyetlerindeki girdilerden kaynaklı artışlar yansımadan şu anda konut alımlarının yapılmasında ciddi fayda var.
Hı hı. Peki faizler yeterli mi yoksa daha mı düşmeli sizce, ne dersiniz o noktada?
Tabii ki hiçbir zaman biz faizin işte buraya kadar düştü, buradan da daha aşağı düşmesin diye bir düşüncemiz olamaz.
Ne kadar düşerse o kadar iyidir.
Ne kadar düşerse o kadar iyidir. Keşke faiz hiç olmasa, Avrupa'daki %1'ler seviyesinde olsa. Fakat Türkiye'deki enflasyon ve diğer oranlara baktığımız zaman zaten şu anda faizlerin geldiği nokta itibariyle 2 ay öncesine göre düşünün, 3 ay öncesine göre düşünün. Fevkalade güzel bir noktaya geldi. Daha da düşmesini ümit ediyoruz. Ancak yani faizlerin düşmesi bir finansman modeliyle alakalı bir durum.
İnşaat maliyetleri de sürekli artıyor. Girdilerden dolayı, işçilik maliyetlerinden dolayı, ham maddelerden dolayı, emtia fiyatlarından dolayı.
Hı hı. Şimdi ilk konuğumuz Bülent Bey faizleri konuşurken dedi ki ay sonunda fiyat artışı gelebilir. Siz de aynı görüşte misiniz? Konut fiyatları artar mı ay sonunda ya da önümüzdeki ay?
Şimdi konut fiyatları malum bizde Türkiye'de dalgalı kur sistemi var. Dolar bu dalgalı kur sisteminden dolar ve euro etkileniyor. Bu da tabii emtia fiyatlarına yansıyor. İnşaat maliyetleri ve girdileri artırıyor. Kaldı ki şu anda konut fiyatları dip seviyelerde. Yani minimum kar marjıyla hatta maliyetine satan projeler var. Dolayısıyla burada baktığımız zaman konut fiyatlarına zaten bizim kendi politikamızda lansman fiyatlarıyla başlayıp düzenli bir fiyat artışı yapıyoruz proje sonuna kadar. Bunun sebebi de projenin başlangıcıyla bitişi arasında %30 ile %50 arasında prim yaptırıyoruz. Artı buna proje bitiminde ve konut alıcılarının kendi yaptırdığı primler de eklenince %70-80'lere hatta bazı projelerde %100'e varan artışlar oluyor.
Peki genel olarak yani <clears throat> konut fiyatları önümüzdeki aylar içerisinde hani piyasa olarak soruyorum. Artar mı efendim? Şimdi banka faizleri evet iniyor ama doların ateşi yüksek.
Evet.
Şu an işte firmalar işte en düşük kar oranıyla hatta belki karsız çalışıyorlar gibi bir durum da söz konusu. Ne kadar dayanır sektör oyuncuları buna? Öyle bir artış düşünülüyor mu?
Tabii ki konut fiyatları artar mı dediğiniz zaman çok geniş kapsamlı bir soru. İşte lokasyon yok şöyle, tabii ki lokasyonuna bağlı olarak efendim yeni başlamış proje konut fiyatlarıyla bitmeye yakın proje konut fiyatları, yani primini yapmış konut fiyatları bakımından irdelediğimizde her ikisinde de farklı sonuçlar alabilirsiniz.
Siz içindesiniz efendim. Konuşuyorsunuzdur diye soruyorum.
Örneğin prim almış bir konut fiyatı artmayabilir ama yeni başlayan, lansmana yeni çıkmış, satışlarını yeni yapmış olan konut fiyatları artacaktır ve artmak mecburiyetindedir. Çünkü işin doğasında bu var. Yani gerek satış sistemi olarak gerek maliyetler bakımından. Ama endekse vurduğumuz zaman baktığınızda istatistiklere her ay düzenli olarak zaten Ticaret Odası inşaat artışları fiyat endeksinde de konut fiyat artışında bunlar artıyor sürekli.
Hı hı. Tabii bir de ama şöyle bir tartışma var.
Ama tabii evet.
Hep zaten konut fiyatları çok yüksek Türkiye'de diye. Bir de biz şampiyon oluyoruz biliyorsunuz. En çok işte konut fiyatı artan ülkeler sıralamasında hep Türkiye şampiyon olur. Geçen de yine öyle bir araştırma yapıldı. Yine birinci oldu. Gereğinden fazla yüksek değil mi zaten? Ne diye konut fiyatları arttırılıyor diye. Şimdi izleyiciler elbette kafalarından geçiyordur böyle bir soru. O soruya ne cevap vermek istersiniz?
Şimdi konut fiyatları Türkiye'de yüksek olmasını irdelerken Tabii ki diğer dünya ülkelerine bakmamız lazım. Ortalama 1000 dolarlık konutlar Türkiye'de çok rahat satılıyor. 1250 dolarlık biraz daha yavaş, 1500 dolar ve üzeri biraz daha üst segmente hitap ediyor. Ancak konut fiyatlarındaki asıl maliyeti belirleyen unsur arsa. İnşaat maliyeti nerede olursa olsun %5 yukarı, %5 aşağı değişmez. Dolayısıyla konut fiyatlarının artışında eğer bir şikayette bulunacak olursak bunu bütün konutlar için değil de belki işte arsa maliyetlerinin yüksek olduğu yerleri değerlendirebiliriz. Yani inşaat maliyetinin aynı olduğu yerde bir metrekare fiyatı 15.000 TL olan konut var ama onun da alıcısı var, onun da tüketicisi var, ona da saygı duymak lazım.
Hı hı.
Aynı kalitede başka bir yerde konutta 4.000 TL'ye satılabiliyor.
Hı hı hı. Peki yabancıya konut satışı bu fiyatlarda etkili midir acaba fiyatların artmasında? Şimdi yabancıların ciddi payı var aslında. Evet arsalar, evet bir göç, Suriyeli göçü, kentsel dönüşüm, hepsi bunların fiyatlarının artmasında etkili elbette ama yabancıya konut satışta sanki ciddi bir payı var gibi. Katılıyor musun?
Şimdi yabancıya konut satışına gelince tabii yabancıyı ikiye ayırmak lazım. Birincisi burada yatırım amaçlı daha sonra satarım veya kiraya verip işletirim, oradan kira geliri elde ederim maksadıyla konut alanlar. Bir de işte göçten dolayı, işte mülteci probleminden dolayı daha düşük nitelikli konutları tercih edenler. Şimdi yatırımcıya baktığımız zaman tabii ki yabancı yatırımcı buraya dışarıdan döviz getiriyor ve onu burada bozdurup gayrimenkule çeviriyor. Bunu kar edebilmesi için o getirdiği dövizde bir istikrar olması gerekir. Yani bunu satıp tekrar dövize çevirdiğinde, ama bizde dalgalı kur sistemi olduğu için doğal olarak ekonomimizin gereği burada biraz yabancı yatırımcı fren yapıyor. Dolayısıyla ben yabancı yatırımcının burada hala etkili ve ciddi bir şekilde konut aldığını düşünmüyorum. Şu an elimizdeki mevcut rakamlar olması gerekenin çok çok altında. Ama ben ileride yani yabancı yatırımcının da buraya geleceğini ve çok daha fazla konut alacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Diğer taraftan başka bir, müsaade ederseniz konuya temas etmek istiyorum.
Peki, buyurun.
Şimdi bakın, 2015 Ocak-Eylül satışları 936 bin. Türkiye geneli birinci el, ikinci el toplam konut satışı 936 bin.
936 bin. Hı hı. Bu yıldan bahsediyoruz değil mi?
Evet.
Evet, evet.
Hayır, 2015'ten bahsediyorum.
Ha, 2015'ten bahsediyorsunuz.
2016'ya geldiğimizde 935 bin. Yani herhangi bir düşme görülmüyor. Yıllık ortalama son 3 yılın ortalaması zaten 1 milyon 200 bindir yıllık konut satışı.
Evet.
Bu demektir ki bizim ekonomimizde henüz yani böyle şikayet edecek düzeyde bir konut satışlarında azalma veyahut da fiyatlar arttı da işte gibi bir sıkıntı söz konusu değil.
Sıkıntı yok.
Yerine göre, lokasyonuna göre, tabii projelerin durumlarına göre birçok değerlendirmeler yapılabilir. Ancak ben konut satışlarının aynı ivmeyle devam ettiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Kredilerden de bunu anlıyoruz zaten kullanılan.
Peki aynı şey sahada da geçerli mi? Evet, rakamlar öyle ama siz kendi içinizde örneğin Ağustos'ta nasıldı vatandaşın ilgisi? Eylül'de nasıldı? Şu an nasıl? Giderek artan bir ivme mi var? Değerlendirir misiniz? Nasıl yansımalar alıyorsunuz?
Şimdi biz kendi açımızdan önce Konya'da bir proje yapıyoruz. Temaşehir projesi, Emlak Konut'ta.
Emlak konutla birlikte, evet.
Evet, Emlak Konut'la birlikte yapıyoruz.
Hı hı.
Takdir edersiniz ki Ağustos ayı tatil ayıdır aslında. Yani insanların konut, otomotiv gibi.
Siyasi olarak baktığımız zaman darbe girişiminin ardından çünkü çok zor bir dönemde o dönem.
Evet. Fakat tabii zor bir dönemdeydi. Darbe girişiminin ardından biz 6 Ağustos'ta Emlak Konut'un Türkiye çapında başlattığı gerek faizlerin düşürülmesiyle ilgili, gerekse konut satışlarıyla alakalı bu kampanya dahil olduk. Ve orada belli bir kotamız vardı. Biz kotamızı çok kısa sürede satışlarımızı yaparak 6 Ağustos'ta başladığımız kampanyada doldurduk.
Hı hı.
Güzel bir satış oldu. Çok memnun kaldık.
Hı hı. Ağustos ayında gayet, evet.
Ağustos ayında yani kendi açımızdan gayet memnun kaldık. Eylül ayında da ikinci etapımızı satışa çıktık geçen hafta. Oradan da güzel sonuçlar alıyoruz. Memnunuz.
Hı hı. Önümüzdeki dönemde de yansır mı bu acaba olumlu sonuçlar? Nasıl etki eder? Evet, Ağustos gayet güzel geçmiş.
Evet.
Önümüzde Kasım var, Aralık var ve yeni bir yıla başlıyor sektör.
Evet.
Hedefler noktasında biraz da konuşalım.
Bakın hedefler noktasında işte size canlı veriyle konuşuyorum. Bu sene inşaat sektörü Türkiye'nin büyüme rakamlarının 4 katı büyümüş. Yani 12.2. Bu büyüme devam edecektir. Geçen yıllardan gelen istikrarını sürdürmüştür. Kendi sektörümüz açısından baktığında yine sürdürecektir. Çünkü motor sektördür ve vatandaşlarımızın da bu sektöre olan ilgisi ne rakamlardan görüyoruz. Satış rakamlarından görüyoruz. Yani 936 bin 2015, 935 bin ilk 9 ay 2016. Banka kredilerinden görüyoruz. 2015'te 385 milyarlık konut kredi rakamı var.
Evet.
2016'da 403 milyar. Ben Türkiye'nin sektör anlamında baktığımızda çok daha güzel günlere gideceğini ve gerek sektörün, konut sektörünün gerekse diğer reel sektörün önündeki şu an yaşamış olduğumuz geçici sıkıntıların aşılacağını ve dünya ekonomisi içerisindeki 17. sırada bulunan yerimizin daha da yukarıya taşınacağını ve hatta şunu da söylüyorum, birçok arkadaşlarımıza da bunu söylüyorum. Derler ya, terör ekonomiyi vurdu. Ben de diyorum ki vatandaşlarımızla birlikte şu ekonomik rakamlarla birlikte ekonomi terörü vuracak.
Bravo. Evet, çok güzel bir mesaj. Peki şimdi yurt içindeki durumu konuştuk ama yurt dışındaki durumumuz nedir? Türk inşaat şirketleri yurt dışında nasıl projelere imza atıyorlar, atabiliyorlar mı? O noktada sıkıntı yaşanıyor mu? Sizin biliyorum ki Cezayir'de miydi, değil mi?
Evet, evet.
Projeniz var. Sıkıntılar yaşıyor musunuz yurt dışına gitme konusunda, oradaki projeleri devam ettirme noktasında?
Evet. Şimdi Türk müteahhitlik sektörü dünyada büyüklük bakımından ve iş yapma kabiliyeti bakımından Çin'den sonra ikinci sırada geliyor. Bizim Türk müteahhitlik sektörünün 81 ülkede 250 milyar doları aşan taahhütleri ve yaptığı işler var. Bu ciddi bir rakam. Biz de bu çerçevede Cezayir'de 3100 konut yapıyoruz. 2000 konutla sözleşme aşamasındayız. Toplam 5100 konutluk bir projemiz devam ediyor. Cezayir Devleti'ne sosyal konut yapıyoruz. Ayrıca bir de otel inşaatımız var. Sektör açısından baktığımızda yurt dışında çok ilgiyle karşılanıyoruz. Çünkü bizim ara eleman sıkıntımız yok, teknik eleman sıkıntımız yok. İngiltere'de Leicester Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kapattı. Sebebi talep yok diye.
Evet.
Ama biz de gerek üniversitelerimizde gerekse taşeronluk sistemimiz, tedarikçilerimiz, inşaat yan sanayi, bütün bunlar hepsi canlı ve dünyada lider konumdayız bu çerçevede. Bunun da tabii ülkemize gerek ihracat geliri olarak işte buradan biz de götürüyoruz. Yani inşaat yan sanayinde inşaat girdi kalemlerinin birçoğunu buradan götürüyoruz. Ekonomimize direkt katkısı var. Sadece tabii bu konut anlamında düşünmemek lazım. Demir yolları, havalimanları, futbol stadyumları gibi şehir kentsel altyapılarda çok güzel faaliyetler var.
Hı hı. Peki şimdi son dakikamıza girdik. Yeniden yurda dönelim. Vatandaşlara buradan hangi çağrıda bulunmak istersiniz? Uygun bir zaman mıdır konut almak için faizler noktasında ve işte konut fiyatları noktasında?
Evet.
O çağrınızda da kapatalım. Sizin görüşünüzü verelim.
Şimdi tabii ki şu anda konut almak bakımından en uygun zaman. Bir, maliyetler dipte. Faizler düşüyor, düştü ve düşme eğiliminde.
Düşecek belki de devam edecek.
Şimdi bunun faizlerin düşüşünün belki durduğu bir nokta olacak.
Evet.
maliyetlerinde yükseldiği nokta. Dolayısıyla tam şu anda konut alma zamanı. Tabii ki konut alırken konut alıcılarının gerek lokasyon, gerek projenin bitmiş proje veyahut da yeni başlayan proje gibi firma ve tabii ki kamu garantisi olan firmalarda bu tarz sorun yok.
Hı hı. Ve de firmaya, değil mi? Firmaya dikkat etmeleri gerekiyor. Hı hı.
Onun haricinde de çok değerli meslektaşlarımız var.
Evet.
Büyük firmalar var. Evet, incelesinler, araştırsınlar.
İncelesinler, araştırsınlar, kendileri için en doğru, en uygun konutu alsınlar, konut sahibi olsunlar diyelim.
Tabii ki aynen o şekilde. Evet. Yani fırsat her zaman vardır ama bugün en iyi fırsatlar bugün için vardır.
Fırsat, evet.
Öyle diyelim.
Peki, çok çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun efendim. Torkam İnşaat İcra Kurulu Başkanı Mahmut Dereli konumuzu sevgili izleyiciler. Gayrimenkul sektöründeki son durumu değerlendirdik. Kapatmadan hatırlatalım. Bizlere ulaşmak için ozlem.pala@tgrthaber.com.tr mail adresimize ya da OZLMPL Twitter hesabımıza mesaj gönderebilirsiniz. Yeni bir Benim Evim programında buluşuncaya dek hoşçakalın.